Hayatımda hiç böyle bir şoka uğramamıştım. Çok büyük bir kavga ettik. Can'ın böyle bir insan olduğunu bilmiyordum. Yani Can'ı tanıdığım insan değilmiş aslında. Hepinize hello! Kanalıma hoş geldiniz. Bugün soru cevap yapıyoruz. Bayağıdır yapmıyordum. Yani toplasanız kanalımı açtığımdan beri belki ikinci, üçüncü yapışım falandır. Çok fazla soru cevaplamayı sevmiyorum aslında. Çünkü soru cevaplamak benlik değil. <laughs> Sürekli insanların bir şey sorması ve benim cevaplamam çok şey geliyor ya. Tuhaf geliyor. <laughs> Bilmiyorum. Her neyse. Dilerseniz başlayalım ama başlamadan önce kanala hala abone olmadıysan ve bildirimleri açmadıysan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Ha bu arada yorum yaparsan hepsini okuyup kalpliyorum. Kaç yaşındasın? 21 yaşındayım. Nerede doğdun? İstanbul Ümraniye'de doğdum. Aslen nerelisin? Bu çok karışık. Aşırı karışık. Yani aslında şöyle ki aslen olduğumuz yer işte dedemin dedesinin bilmem ne dedesinin şeyi böyle bayağı gidiyor. Ve biz oraya hiç gitmedik. Karadenizliyiz. Yani Gümüşhane Kelkitliyiz. Ama hep İstanbul'luyuz diyebilmişizdir yani. Çünkü babamın babası, babasının, babamın babasının babası falan filan derken hep İstanbul, hep Beykoz, hep o taraflıyız yani. Ama tam aslen nerelisin derlerse de Karadenizliyim diyorum. Gümüşhane Kelkit diyorum. En sevdiğin renk. Bu çok tartışılabilir bir konu. Çünkü lilayı seviyorum, pembeyi seviyorum, siyah seviyorum, maviyi seviyorum. Dört renk benim için okeydir. <laughs> Ay belim ağrıyor. Aa, oturamıyorum. Diyelim ki bir haksızlığa uğradın. Haksız çıkacaksın. Bunu bile bile kendini savunur musun? Şimdi şöyle ki haksız çıkacağımı bile bile kendimi savunur muyum? Başta savunurum. Sonra baktım olmuyor. Artık savunmayı bırakırım ve o şeyi kovalamayı bırakırım yani. Çünkü zaman kaybı benim için çok önemli. Yani zaman kaybetmeyi hiç sevmem. Boşu boşuna. Eğer bir sonuca ulaşmayacaksam o şeye uğraşmam benim için hoş değildir. Zaman kaybıdır. Vazgeçmem dediğin şey. S. En son şaşırdığın şeyi bir şarkıyla anlat. <laughs> Okey. Hemen açıp geliyorum.
Oysa yanı başımda 15 yaşında yakın arkadaşımdaymış.
Evet, bu kadardı. Bu şekilde anlattım. <laughs> Şarkıyla bu şekilde anlattım. Can ile hiç kavga ettiniz mi? Ettiyseniz konu neydi ve nasıl çözdünüz? Şöyle ki Can'la kavga ettik. Çok büyük bir kavga ettik. Ve Can'ın böyle bir insan olduğunu bilmiyordum. Yani Can'ı tanıdığım insan değilmiş aslında. Hayatımda hiç böyle bir şoka uğramamıştım. Demeyeceğim tabii ki. <laughs> Biz Can'la hiç kavga etmedik. Aman nazar değmesin. Can'la hiç kavga etmedik. Tartıştığımız konular olduğu zaman da oturup konuşarak tartıştığımız oldu. Yani çözüm odaklı olduğumuz için hani bunu nasıl çözeriz diye tartışıyoruz. Yani bu niye böyle, şu niye böyle falan diye değil. Yani siz de aynı o şekilde yapabilirsiniz. Anneni neden hiç görmüyoruz? Yaşıyor mu? Yaşıyorsa görüşüyor musunuz? Ve tekrar ne zaman görüşeceksiniz? Annemi neden hiç görmüyorsunuz? Çünkü annemi videoya <laughs> almıyorum. Ve yaşıyor tabii ki.
Ve yaşıyorsa görüşüyor musunuz? Görüşüyor muyuz? Çok az görüşüyoruz ve çok nadir görüşüyoruz. Ve tekrar ne zaman görüşeceksiniz diye sormuşsunuz. Görüşeceğimiz zaman onu bir yere çağırmak için görüşmek istiyorum. Annemle aynı şehirde yaşıyoruz şu an. Ben onun şehrindeyim, öyle düşünürsek yakınız yani. Okey, diğer soru. Sofrada olmazsa olmazın nedir? <laughs> Bende şöyle bir takıntı var maalesef ki. Çatal. Yani çatalın, küçük çatalla yiyemiyorum. Hani yiyebiliyorum tabii ki de. Büyük çatalla yiyebiliyorum. Küçük çatal bana o kadar minik geliyor ki yani küçük çatala çok sinir oluyorum. <laughs> Neden bilmiyorum ama küçük çatal aşırı derecede sinir oluyorum. Büyük çatal olmazsa o sofraya oturamayacakmışım gibi geliyor. Tabii evde küçük çataldan başka hiçbir çatal yoksa yani küçük çatalla tabii ki yerim. Aç mı kalayım? <laughs> Hayır. O yüzden evde büyük çatal varsa ve küçük çatal önüme konursa onunla yemem. Böyle bir takıntım var sofrayla alakalı. Onun haricinde işte ekmek olmazsa yemem, şu olmazsa yemem, işte tuzsuz yiyemem falan diyemem. Çünkü her şeyi yiyebilirim. Sadece materyal olarak çatal. Çatal <laughs> kırmızı noktamız. Kırmızı çizgimiz pardon. YouTube'daki yorumların hepsini kalplediğini gördüm. Cidden okuyarak mı kalpliyorsun yoksa okumadan mı? Şöyle ki YouTube'daki yorumlarımı her zaman söylüyorum. YouTube'daki yorumların hepsini okuyarak ve gerçekten okeyse onu kalpleyerek. Yani bütün yorumlarımın hepsini kalplemeye çalışıyorum. Şimdi bizim YouTube stüdyosunda şöyle bir özellik var. Hangi video olursa olsun, istersem hayatım boyunca ilk attığım video olsun, ona yorum gelirse dahi en üste koyuyor YouTube stüdyomuzda bizim. Ve biz onları görebiliyoruz. Yani atıyorum ki işte Ardiva'nın en eski videosuna gidip de yorum yaparsam Ardiva görmez, kalplemez, işte o yüzden yorum yapmayayım diye düşünmeyin. Çünkü bizim YouTube stüdyomuzda direkt, yani YouTube stüdyomuzda şöyle bir şey var. En son kim yorum yaptıysa o en sonki yorumu en üste koyuyor. Yani bu yüzden tüm yorumları kalpliyorum. Eğer gerçekten kalplemediğim yorumlar varsa, ki o da toplasanız bir iki elin on parmağın etmez yani. Gerçekten bana uymamıştır. Ya da ne bileyim eleştirisel bir şeydir. Tabii bana ters gelen bir şeydir. Ben onu kalplememişimdir ve üzerinde de senin ağzını yüzünü kırarım gibi bir şey yazmışımdır büyük ihtimal. Ki genelde öyle yapıyorum. Ya büyük ihtimal öyledir. Hani çok aşırı derecede beğendiğim yorumlara direkt kalpleyip insanlarla konuşmayı bayılıyorum yani gerçekten. Mesela geçen birisi yazmış, başlığı gördükten sonra işte Can geldi aklıma ve Can, senin arkadaşın Can geldi aklıma ve işte sizi düşündüm işte falan gibi bir şey yazmış. Ben anlamadım. Dedim ki hani 4 kişi oturuyoruz ve dedim ki 4 kişi bunu okuduk ve hiçbirimiz anlamadık. Tekrar tekrar okuyoruz ve anlamıyoruz. Açıklamasını istedim. Açıklamasını yapmış ama açıklaması bana yeterli gelmedi. Yorumlarda da sohbet etmeyeyim diye artık konuşmayı kesmiştim hatta yani. Hala ne olduğunu anlamıyorum. Ne demek istedin? Hadi bana diyor kötü bir şey demek istemedim ama ne demek istedin? Bunu söylemedi ve çok üzgünüm. Hala aklımda, bak şu an bile aklımda, onu söylemen gerek. Ne olur söyle lütfen, yorumlara yaz. Böyle yani yorumlar sizi etkiliyor mu diye de sorarsanız yorumlar beni etkiliyor.
Diyorum ki acaba ne demek istedi falan diye çok fazla. Ben zaten paranoyak bir insan olduğum için maalesef ki. Diğer soruya geçelim. Kendinde beğenmediğin bir özelliğin. Paranoyak olmam. <laughs> Daha demin daha söyledim yani. Paranoyağım. Aşırı paranoyağım. Mesela tek başıma şu an evdeyim ya. Sanki evde birileri varmış gibi. Yani evde birileri varmış gibi derken hani evdeki oturan kişiler gerçekten. Mesela atıyorum ki Can işte ve ben Can'ı evde zannediyorum falan. Ya da ne bileyim. Geçen gün hatta şey oldu. Can işte işten gelmişti, bilgisayarda oturuyordu ve ben lavaboya gittim. Sonra geldiğimde kendi kendime sanki evde tek başımaymışım gibi düşündüm ve bir anda Can'ı görünce korktum. Bazen karışıyor, tuhaflaşıyor böyle bir küçük <laughs> galiba ben şizofrenim falan diyormuş. Yani psikolojik sorunlarım olabilir arkadaşlar. Yani paranoyaklık. Atıyorum ki o şeyi görmeyeyim ama orada olduğunu düşünürsem evet bence o oradadır. Ya da atıyorum ki birisi bizi mi takip ediyor falan. O tarz. Ha bir de 6. hissim çok kuvvetlidir benim. Hani bir şey olacak. Bir şey olacak diye ben direkt kendimi panik atağa yanlışlıkla sokabiliyorum. Yani o çok kötü. En son ağladığın şey. <laughs> Burnum kaşınıyor bak şu anda sevineceğim. Hurafelerde bir numara. Burnun kaşınıyorsa seviniyorsundur. Şimdi ben paranoyak bir insan olduğum için evde tek başıma olduğumu düşünüyorum. Bu sefer de paranoyaklığa vurunca da ben çok yalnız bir insanıma dönüşüp en son bu şekilde <laughs> ağlamıştım. Ben yalnızım diye ağladım. Çok duygusalım aslında, dışarıdan gözüktüğü gibi değil yani. Her şeye ağlayabiliyorum. Her şeye. Ama ondan sonra film izledim, ona da ağladım. Ben hep ağlıyorum ya. <laughs> Ağlamadığın bir gününü söylediğim bana. Şu an ne gibi bir mesaj alsam mutlu olursun? Düşünmem lazım. Düşüneyim bir dakika. Ne gibi bir mesaj alsam mutlu olurum? <laughs> Mutlu olamıyormuşum. Aklıma gelmiyor ya. Şu an ne gibi büyük bir para kazanmış olayım, bana onu söylemiş olsunlar. Çok büyük para kazanmış olayım, bana desinler ki sen şu kadar para kazandın, IBAN at. <laughs> Ben dedim ki okey. <laughs> Yani şu an sadece bir para mutlu edebilir. Çünkü bunun haricinde her şeye mutluyum. Okey. Bundan nefret ediyorum ya dediğin bir durumdan bahset. Hemen. Her şeyin bokunu çıkarmaya bayılırım. Yani en sevdiğim şey midyeydi. Bunu sıkı takipçilerim çok iyi bilir. Aşığım midyeye ya, aşığım falandım. En son işte 4 kilo falan midye aldık ve kustum falan, böyle hasta oldum, zehirlendim. Yani artık midyeden nefret ediyorum. Hayatımda hiç bu cümleyi kullanacağımı düşünmezdim ama midyeden artık nefret ediyorum. Hala midyenin görüntüsü gözümün önüne geldiği zaman kusasım geliyor. Ciddi anlamda. Şu an kusasım geliyor şu an. Mesela midyeden bahsediyorum. Yani bir şeyleri abartıp abartıp fazlalaştırıp onu sürekli önüme konmasını istemem ve ondan iğrenmemi sağlaması beni gerçekten kendime bundan böyle nefret ediyorum. Bu durumdan nefret ediyorum. Çünkü neden anladın mı?
Neden yani? O beni çok sinirlendiriyor ve başka bir şey bulayım. Çok yemekten gittim sanki. <laughs> Her şey mesela normalde insanlar işte kırılmasın diye yüzlerine bir şeyleri söylemem falan gibi bir insan değilim. Ama bazı durumlarda bazı insanların yüzüne bazı şeyleri söyleyemem. Bu durum beni kötüye ilerletir ve dolmamı sağlar ve doldukça da en son noktaya gelip hiç yapmayacağım şeyleri yaparım ve hiç yapmayacağım şeyleri yapmamdan nefret ederim. Böyle. Bundan nefret ediyorum. Tabii şeyden nefret ediyorum. Şununla şunun arasında kalsam karar veremem diyeceğim bir şey söyle. Güzel. Ne olsun o? Ne olsun o? <laughs> Ha, o zaman. Yine yemeğe gitti benim aklımdan gene. Nedense yemekteyim şu an ben hala. Neye karar veremem ya? Aa, bulamıyorum. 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 Karar veremiyorum. <laughs> Her şeye okeyim galiba, karar veremiyorum. Şimdi şununla şunun arasında kalsam karar veremem. İkisini de yapmak isterim gibi bir şey algılayayım ben onu. Sevdiğim insanla eğlenmek, ailemle eğlenmek arasında kalsam sevdiğim insanı da ailemin arasına sokup ikisiyle, hepsiyle birlikte eğlenirim. Ve artık arada kalma şeyim kalmaz. <laughs> Yani ikisi de yapmış olurum. Yani bu bence mantıklı bir cevaptı. Bunun kesinlikle mantıklı bir cevap olduğunu düşünüyorum. Neden renkli lens takmıyorsun? Normalde renkli lens takıyorum ki şu an gözümde lens yok. Benim şeffaf lensim yok. Yani ben renkli lens takıyorum. Onu seviyorum. Çünkü renkli lens takmak benim için farklılık olarak geliyor. Ve şu an görmüyorum. Şu an yakınlaşmam lazım ki kendimi görebileyim. Gözlerim bozuk olduğu için lens takıyorum. Ve lens alıyorsam da renkli alayım, en azından farklılık olsun. O kadar cefa çekiyorum. Taktığım zaman da yani sefasını çekeyim kafasındayım. Ama artık renkli lens takmak istemiyorum galiba. Bilmiyorum. Çok şey, yüzüm tuhaf geliyor bana. Çok şey gibi, çiğ gibi, çiğ geliyor yüzüm. Yüzüm çiğ geliyor görüntüsü. Yani şey gibi, sarı saç gibi. Sarı saçınız olduğu zaman makyaj yapmazsanız yüzünüz çok ölü gibi gözükür. Çiğ gözükür yani. O tarz gibi geliyor renkli lens takınca. Göz makyajı yapmam gerekiyor. Kesinlikle öyle hissediyorum. Yapmıyorum. Bu sefer de kendimi çirkin hissediyorum falan. Bir de şey fark ettim geçen. Lens taksam mı takmasam mı diye. Hatta geçenki videomda sabah rutinin videosunun son sahnesinde var. Orada kararsız kalıyorum. Ve videonun kaydını bitirdikten sonra şey fark ediyorum. Ben böyle kendimi güzel görüyorum. Lens taktığım zaman da çirkin görüyorum. Meğersem görmediğim için kendimi güzel görüyormuşum. Kendimi görmeye <laughs> başlayınca çirkin gelmiş gözüme kendim. Böyle de bir şey işte. Lens böyle bir şey. Planladığın bir projen var mı? Planladığım bir proje yok. Şu an sadece tek planladığım şey normale dönmek yani. Normale dönmek derken istediğim hani algoritma şu an bozuk olduğu için, benim YouTube kanalımın algoritması bozuldu. Bayağıdır video atmadığım için. Ve şu an her güne hani 2 günde bire, yani pazartesi Çarşamba ve cuma günlerinde video atmaya çalışıyorum ve algoritmamı toparlamaya çalışıyorum. Bugün şu an saat 4'e 18 geçiyor ve ben videoyu bugün yetiştirmem gerekiyor. Şu an 3 saatim falan var. 2 saat 42 dakikam var. 2 saat 42 dakikada nasıl videoyu çekip, nasıl montajlayıp, nasıl YouTube'a yükleyeceğim bilmiyorum. Şu an siz bu videoyu izliyorsunuz. 2 saat önce çektim ben bu videoyu. Ya öyle düşünün. Ve hızlı olmam lazım. Evi toparlıyorum. İşte videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Sürekli şu an telaş içerisindeyim. Böyle stok olmayınca, stok yapmadığım için çok sıkıntılı bir duruma düşüyorum. Yani stok olmadan hiçbir yere gitmememiz <laughs> lazım. Şu an onu o kadar çok eminiz ki yani wow. Devam edelim. Şu anki halimden memnun musun? Halimden memnunum ama stok yapmadığım için üzgünüm. Eski Ardiva dönsün artık, rapçi olan yani. Rapçi olan Ardiva şu an <laughs> kendine koşamıyor şu anda. Rap'e de yetecek inşallah ama bekliyoruz. K-pop dinliyor musun? K-pop dinliyorum. Çok az dinliyorum. Bazen dinliyorum yani. Bir şey söyleyeceğim. Şarjım çok fena bitiyor şu an. 20 dakikadır çekim yapıyorum. Ben yine de gidebildiği kadar yere kadar gideyim. Nerede oturuyorsun, çay içmeye geleyim demiş Mert diye birisi. Gel kardeşim, bulabilirsin. Videoların hepsini izledikten sonra zaten bu evin adresini bulabilen varsa helal olsun diyeceğim. Çünkü çok kolay. Her şeyi gösterdik zaten. Artık sürekli İzmir'de mi kalacaksın? Evet. En sevdiğim makyaj malzemesi. Kirpik kıvırma aparatına bayılıyorum. O bir makyaj malzemesi değil ama o benim için harika bir şey. Olmak istediğin yerde misin veya ulaşmana ne kadar kaldı? Çok az kaldı. Hiç aşık oldun mu? Evet. YouTube'dan kaç milyon kazanıyorsun? Bu arada izlenmelerin çok az. Bundan daha fazlasını hak ediyorsun. Kaç milyon kazanıyorum? Ne? Şöyle söyleyeyim. Her ay para çekiliyor ya. Ben o minimum ücrete ulaşamıyorum arkadaşlar. 2-3 ayda bir çekiliyor. <laughs> Ciddiyim bu arada. Hayat neden bu kadar zor diye bir soru gelmiş. Zor. Zor yani. Biz de bilmiyoruz artık. Evlenmeyi düşünüyor musun? Evet. Aleykümselam. Birisi selamun aleyküm demişti. Unutulduğunu düşünüyor musun? Bence unutulmadım. Bence unutuldum. Ama en nefret ettiğim şey sen de unutuldun ya falan falan. O çarpasım geliyor ağzına. Yani unutulmasak şu an bu videolarımız bu kadar az izlenmez sonuç olarak yani. Her neyse. Videomuzun sonuna geldik. Şarjım bitiyor. Hala kanala abone değilsen lütfen git kanala abone ol. Bir şey ol yani. Yap bir şey yap, anladın mı? Videoyu izleyip kapatıp gitme buradan. Burada kal ve abone ol, bildirimleri aç, yorum yap. Ben onu kalplerim. Ben seninle konuşurum, oturur sohbet bile ederim ben seninle. Niye böyle yapıyorsun ki? Videomuzun sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.